Bodrum'da KARAADANIN KARŞISINDA YASAĞA RAĞMEN DEVAM EDEN İNŞAATLAR VAR DEĞERLİ İZLEYENLER. İhbar hattımıza gelen görüntülerde İÇMELER MEVKİSİNDEN sonraki en son koyda yapılan inşaatın devam ettiği görülüyor. Vatandaşlar yaz sezonunda inşaat yapılması yasak olmasına rağmen bu inşaatın nasıl devam ettiğini merak ediyorlar. Görüntüler Bodrum Karaada karşısında yer alan bir koydan. İçmeler mevkisinin ilerisinde yer alan en son koyda devam eden inşaatla ilgili ihbar hattımıza ulaşan görüntülerde sezon nedeniyle devam eden yasağa rağmen inşaatın hummalı bir şekilde devam ettiği görülüyor. Vatandaşlar devam eden sezonda yasağa rağmen bu neyin inşaatı, bu inşaat nasıl oluyor da hummalı çalışmalarla devam edebiliyor diye soruyorlar.